İç Oğuz'a Dış Oğuz'un Başkaldırıp Beyrek'in Öldüğü Boyu. Üç ok, boz ok bir araya gelse, Kazan evini yağmalatırdı. Kazan yine evini yağmalattı. Ama bu kez yağmada dış Oğuz bulunmadı. Yalnızca iç Oğuz yağmaladı. Ne zaman Kazan evini yağmalatsa, eşini elinden tutar, dışarıya çıkarırdı. Ondan sonra yağma ederlerdi. Dış Oğuz beylerinden Aruz, Emen ve öteki beyler bunu işittiler. Dediler ki, bak bak, şimdiye değin Kazan'ın evini biz de yağma ederdik. Şimdi niçin bu işte biz olmuyoruz? Topluca anlaşarak dış Oğuz beyleri Kazan'a gelmediler. Ona düşmanlık eylediler. Kılbaş derler bir kişi vardı. Kazan, bire Kılbaş, bu dış Oğuz beyleri hep gelirlerdi. Şimdi niçin gelmediler, dedi. Kılbaş, niçin gelmediklerini bilmiyor musun? Evini yağmalattığında dış Oğuz birlikte bulunmadı. Neden odur, dedi. Kazan, düşmanlık bağladılar, öyle mi, dedi. Kılbaş, hanım ben gideyim, onların dostluğunu, düşmanlığını anlayayım, dedi. Kazan, sen bilirsin, git, dedi. Kılbaş birkaç adamla atlarına binip Kazan'ın dayısı Aruz'un evine geldi. Aruz da altın gölgeliğini dikmiş, oğlanlarıyla oturmuştu. Kılbaş gelip Aruz'a selam verdi. Kazan'ın canı sıkıldı. Ne olursa olsun, dayım Aruz bana gelsin, dedi. Karabaşım darda kaldı, üzerime düşman geldi, develerimi bağırttılar. Karaguç'ta kazılık atlarımı kişnettiler. Kaza benzer kızımız, gelinimiz darda kaldı. Benim karabaşıma gör neler geldi. Dayım Aruz gelsin, dedi. Aruz, bire Kılbaş, o vakit ki üç ok, boz ok bir araya toplansa Kazan'ın evini yağma ederlerdi. Suçumuz neydi ki yağmada bile olmadık, dedi. Hep Kazan'ın başına sıkıntılar gelsin. O zaman dayısı Aruz'u ansın. Biz Kazan'a düşmanız. Bunu iyi bilsin, dedi. Kılbaş burada soylamış. Görelim hanım ne söylemiş. Bire kavat, kalkıp Kazan Han yerinde durdu. Aladağ çadırını, otağını dikti. üç yüz altmış altı alp erenler yanına toplandı. Yeme içme arasında beyler seni andı. Üstümüze düşman müşman gelmedi. Ben senin dostluğunu, düşmanlığını sınadım. Kazan'a düşmanmışsın, anladım, dedi. Yerinden kalkıp hoşça kal deyip gitti. Aruz buna çok kızdı. Dış Oğuz beylerine adam gönderdi. Hemen gelsin.
Alp Rüstem gelsin. Dönebilmez Dölek Evren gelsin. Geri kalan beyler hep gelsin dedi. Dış Oğuz beyleri hep toplandı. Ala han çadırını düze dikti. Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kestirdi. Dış Oğuz beylerini ağırlayıp şölen verdi. Beyler, ben sizi niye çağırdım biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Aruz, Kazan bize kılbaşı göndermiş. Elim günüm yağmalandı, karabaşım darda kaldı. Dayım Aruz bana gelsin demiş. Kılbaşa dedim ki, ne zaman ki Kazan evini yağmalatırdı, dış Oğuz beyleri de yağmalardı. Beyler gelir, Kazan'ı selamlar giderdi dedim. Hemen, ya sen ne cevap verdin? Aruz, brekavat, biz Kazan'a düşmanız dedim. Hemen, iyi demişsin. Aruz, beyler ya siz ne dersiniz? Beyler, ne diyelim? O ki sen Kazan'a düşman oldun, biz de düşmanız dediler. Aruz oraya, Aruz ortaya Kur'an getirdi. Bütün beyler el basıp ant içtiler. Senin dostuna dost, senin dostuna dost, düşmanına düşmanız dediler. Aruz bütün beylerine hilat bağışladı, döndü. Beyler, Beyrek bizden kız almıştır, güveyimizdir. Ama Kazan'ın dostudur. Gelsin bizi Kazan ile barıştırsın diyelim. Buraya gelmesini sağlayalım. Bize bağlı olursa hoş, etmez ise ben sakalını tutayım, siz kılıç aşırın, parçalayın. Aradan Beyrek'i kaldıralım. Ondan sonra Kazan ile işimiz hayır ola dedi. Beyrek'e kağıt gönderdiler. Beyrek odasında yiğitleriyle yiyip içiyordu. Aruz'dan adam geldi, selam verdi. Beyrek selam aldı. Hanım, Aruz size selam eder. Kerem etsin, Beyrek gelsin, Kazan ile bizi barıştırsın der dedi. Beyrek iyi olur dedi. Atını çektiler, bindi. Kırk yiğitle Aruz'un evine geldi. Dış Oğuz beyleri otururken girip selam verdi. Beyrek'e Aruz, biliyor musun seni niye çağırdık? Niye çağırdınız? Hep şu oturan beyler Kazan'a baş kaldırdık. Ant içtik. Kur'an getirdiler. Sen de ant iç dediler. Beyrek, ben Kazan'a baş kaldıramam diye ant içti, soyladı. Ben Kazan'ın nimetini çok yemişim. Bilmezsem gözüme dursun. Karaguç'ta kazılık atına çok binmişim. Bilmezsem bana tabut olsun. Güzel kaftanlarını çok giymişim. Bilmezsem kefenim olsun. Ala han otağına çok girmişim. Bilmezsem bana zindan olsun. Ben Kazan'dan dönmem, iyi bil dedi. Aruz Beyrek'in sakalını tuttu. Beyler Beyrek'e kıyamadı. Beyrek Aruz'un öfkelendiğini burada anladı, soylamış. Aruz, bana bu işi edeceğini bilseydim, Karaguç'ta kazılık atıma binerdim. Sırtı sağlam demir zırhımı giyerdim. Kara çelik us kılıcımı belime bağlardım. Alnıma başıma sağlam tolgamı vurdururdum. Kargı dalı almış tutam süngümü elime alırdım. Ala gözlü beyleri yanıma katardım.
Kavat, ben bu işi duysam sana böyle gelir miydim? Aldatıp er tutmak avrat işidir. Avradından mı öğrendin sen bu işi kavat dedi. Aruz, bire abuk subuk söyleme, kanına susama, gel ant iç dedi. Beyrek, vallahi ben kazanın uğruna baş koymuşum. Kazandan dönmem. İstersen yüz parça et dedi. Aruz yine kızdı. Beyrek'in sakalını sımsıkı tuttu. Beylere baktı, gördü kimse gelmiyor. Aruz kara çelik us kılıcını sıyırıp Beyrek'in sağ uyluğuna çaldı. Kara kana bulaştı. Beyrek'in başı bunaldı. Beyler hep dağıldı. Atlı her kişi atına bindi. Beyrek'i bindirdiler. Ardına adam bindirip kucakladılar. Kaçtılar. Beyrek'i evine yetiştirdiler. Cübbesini üzerine örttüler. Beyrek burada soyladı. Yiğitlerim yerinizden doğrulun. Akboz atımın kuyruğunu kesin. Arkubeli Aladağ'dan gece aşın. Akıntılı güzel suyu dilip geçin. Kazanın divanına koşup varın. Ak çıkarıp kara giyin. Sen sağ ol Beyrek öldü deyin. Deyin ki namert Aruz'un dayından adam geldi. Beyrek'i istemiş. O da gitmiş. Dış Oğuz beylerinin hepsi toplanmış, bilmedik. Yeme içme sırasında Kur'an getirdiler. Kazana biz baş kaldırdık, ant içtik. Gel sen de ant iç dediler. İçmedi. Ben kazandan dönmem dedi. Namert dayın öfkelendi. Beyreği kılıçladı. Kara kana bulaştı, bunaldı. Yarın kıyamet gününde benim elim Kazan Han'ın yakasında olsun. Benim kanımı Aruz'a kor ise dedi deyin. Bir daha soylamış. Yiğitlerim, Aruzoğlu Basat gelmeden, obam elim yağmalanmadan, Kaytaban'da develerimi bağırtmadan, Karaguç'ta gazılık atım kişnemeden, ağılda koyunlarım meleşmeden, akça yüzlü kızım gelinim inleşmeden, akça yüzlü güzelimi Aruzoğlu Basat gelip almadan, obam elim yağmalanmadan, kazan bana yetişsin, benim kanımı Aruz'a komasın, akça yüzlü sevgilimi oğluna alıversin, ahiret hakkını helal etsin, Beyrek padişahlar padişahı hakka ulaştı, iyi bilsin. Beyrek'in anasına babasına haber gitti. Ak evinin eşiğinde ağlaşma koptu. Kaza benzer kızı gelini ak çıkardı, kara giydi. Ak boz atının kuyruğunu kestiler. Kırk elli yiğit kara giyip gök sarındılar. Kazan Bey'e geldiler. Sarıklarını yere vurdular. Beyrek diye çok ağladılar. Kazanın elini öptüler. Sen sağ ol, Beyrek öldü dediler. Namert dayın hile yapmış. Çağırıp bizi aldılar, gittik. Dış Oğuz beyleri size baş kaldırmışlar. Bilmedik, Kur'an getirdiler. Biz kazana baş kaldırdık, sen de bize bağlılık göster dediler, ant içtiler. Beyrek ekmeğini çiğnemedi, onlara katılmadı. Dayın namerde Aruz öfkelendi, Beyrek'i oturduğu yerde kılıçladı, bir uyluğunu düşürdü. Sen sağ ol hanım, Beyrek hakka ulaştı, benim kanımı Aruz'a komasın dedi, dediler.
Kazan bu haberi işitti. Mendilini eline alıp hüngür hüngür ağladı. Divanda ağlaşma oldu. Hep orada olan beyler ağlaştılar. Kazan vardı odasına girdi. Yedi gün divana çıkmadı. Ağladı oturdu. Beyler toplandı, divana geldi. Kazan'ın kardeşi Karagöne, Kılbaş git söyle ağam Kazan gelsin çıksın. Bir yiğit aramızdan eksildi. Hem vasiyet eylemiş. Benim kanımı komayasın, alasın demiş. Gidelim düşmanı haklayalım de, dedi. Kılbaş, sen kardeşisin sen git, dedi. Sonunda ikisi birlikte gittiler. Kazan'ın odasına girdiler, selam verdiler. Sen sağ ol hanım, dediler. Bir yiğit aramızdan eksildi, senin yolunda baş verdi. Gidelim kanını alalım. Hem size ısmarlamış, benim kanımı alsın demiş. Ağlamakla iş mi olur, kalk gel yukarı, dediler. Kazan, uygundur. Tezce cephaneyi yüklesinler. Beylerin hepsi atlarına binsinler, dedi. Bütün beyler bindi. Kazan'ın Yağız al atını çektiler, bindi. Boru çalındı, davul vuruldu. Gece gündüz demediler, yürüdüler. Aruz'a ve bütün dış Oğuz beylerine haber oldu. İşte Kazan geldi, dediler. Onlar da asker toplayıp boru çaldırıp Kazan'ı karşıladılar. Üç ok, boz ok karşılaştılar. Aruz, benim iç Oğuz'da hasmım Kazan olsun. Emen, benim hasmım ters uzamış olsun. Alp Rüstem, benim hasmım Ense Kocaoğlu Okçu Kozan olsun, dedi. Her biri bir hasım gözetti. Alaylar bağlandı, saflar dizildi, borular çalındı, davullar dövüldü. Aruz koca at meydana at tepti. Kazan'a çağırıp, "Bire kavat, sen benim hasmımsın, sen gel beri," dedi. Kazan kalkan tuttu. Süngüsünü eline aldı, başının üzerinde çevirdi. "Bire kavat, alçakça er öldürmek nasıl olur, ben sana göstereyim," dedi. Aruz kazanın üstüne at saldı. Kazanı kılıçladı. Bir noktasını bile kestiremedi. Öteye geçti. Sıra kazana geldi. Altmış tutam ala gönderini koltuğuna kıstırdı. Aruz'a bir gönder vurdu. Göğsünden şimşek gibi delip geçti. At üzerinden yere yıktı. Kardeşi Karagöne'ye işaret etti. "Başını kes," dedi. Karagöne attan indi, Aruz'un başını kesti. Dış Oğuz beyleri bunu görüp hepsini attan indiler. Kazanın ayağına kapandılar, suçlarının bağışlanmasını dilediler, elini öptüler. Kazan suçlarını bağışladı. Beyreğin kanını dayısından aldı. Aruz'un evini yağmalattı. Yiğit beyler ganimet aldı. Kazan gök alana, güzel çimenliğe çadır diktirdi, otağını kurdu. Dedem Korkut gelip kopuz çalarak yiğitleri kutladı. Gazi erenlerin başına nelerin geldiğini anlatıverdi. Hani dediğim bey erenler, dünya benim diyenler, ecel aldı yer gizledi, ölümlü dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, son ucu ölümlü dünya, eninde sonunda uzun yaşın ucu ölüm, sonu ayrılık.
Hayır dua edeyim, hanım. Ölüm vakti geldiğinde arı imandan ayırmasın. Ak sakallı babanın yeri uçmak olsun. Ak saçlı ananın yeri cennet olsun. Yüce Tanrı seni namerde muhtaç etmesin. Ak alnında beş kelime dua kıldık, kabul olsun. Amin, amin diyenler Allah'ın sevgisine ersin. Derlesin toplasın günahımızı Muhammed Mustafa'ya bağışlasın. Hanım hey!